Merhaba, ben Gökhan Alpay. Artvin Arhavi Gençlik ve Spor İlçe Müdürlüğü'nde voleybol antrenörü olarak görev yapmaktayım. Pandemi sürecinde antrenmanlarımıza online olarak devam etmekteyiz. Bugünkü dersimizin konusu voleybolda manşet pas tekniği. Manşet vuruşu, parmak pası ile alamayacak kadar alçaktan gelen topları karşılamak amacıyla kullanılan vuruştur. Manşet vuruşları kolların iç kısmıyla yapılan vuruşlardır. Manşet karşılamak için sporcunun iki elini üst üste koyup sonra alttaki elin baş parmağı ile üstteki elin baş parmağını yan yana getirip kollar kırık olmayacak bir vaziyette durarak yapılır. Burada asıl olan kolun iç kısmı ile yapılan vuruşta kolların birbirine ne kadar yakın olduğu ve ne kadar düz bir düzlem oluşturduğudur. Bu nedenle kolları omuzdan yukarıya kaldırıp öne alması şeklinde en yakın vuruş şeklini yakalamış oluruz. Eğer kollar yukarı alınmazsa kolların arası açılacaktır. Çünkü omuz genişliği kolların arasının açılmasına neden olmaktadır. Bu nedenle omuzlar yukarıya alınıp kolların birleşmesi ve bilek aşağıya inerek kol kırılmadan görülen alanla topun vurulması işlemi manşet vuruşudur. Manşet vuruşlarını genellikle orta ve alçak pozisyonda yapmaktayız. Sporcu ayakları bir omuz genişliği kadar açık, aşağıya doğru çökük ve ağırlık merkezi önde, vücudu dik durarak manşet alması lazım. Manşet vuruşlarına genellikle bacağa paralel olarak kolla başlanılır. Manşet vuruşu topa vuruştan sonra topla birlikte kalkıp topun peşine hamle yaparak yapılır. Topa yön vermek için topu atacağı yöne doğru omuzunu kullanarak yönlendirmesi manşet vuruşunun topun doğru hedefe gitmesini sağlayan tekniktir. Bugünkü dersimizin sonuna geldik. Sloganımızla dersimizi sonlandıralım. Başvurun, antrenörünüz evinize gelsin. Evde kal, bizimle kal, sporla kal.